Allah Allah. 2 yaşlı bir koyunumuz vardı. Kurban almıştık. Ve karnını temizlerken bu cisimle karşılaştık. Bu cisim pinpon topu büyüklüğünde 9 tane, 2 tanesini kırdık ama. Ne diye merak ettik. Hayatımızda ilk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Bu iki tanesini kırdığımızda böyle sarı tüy kıl yumağı çıkmış. Toplanmış kıl yumağı. Böyle dışı da kireçli bir şekilde aynı böbrek taşı gibi topaçlanarak bu hale gelmiş. Hayret ettik. Çok değişik bir cisim olduğunu gördük. Tüm Müslüman kardeşlerimin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.